Değerli arkadaşlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün tarhana çorbası yapacağım. Ve dört tane de kuzu böbreği almıştım. Onun kızartıp kızartmasını yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar iki gündür çok hastaydım ben. Soğuk algınlığı, böyle artık ortada bir virüs dolanıyor. Teraviye gidip gelmiştim, oradan mı aldım? Artık nereden aldım bilemiyorum arkadaşlar. Onun için bol naneli bir tarhana çorbası yapacağım. Bunun da içinde her sebze var, vitamin deposu. Belki iyi gelir arkadaşlar. Şöyle küçük bir tencereme aldım arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum. Biraz da yağ ilave edeceğim. Arkadaşlar bunun dibine ben soğan falan koymuyorum. Zaten bu tarhana yoğrulurken, yapılırken soğanı, her şeyi içinde. Değerli arkadaşlarım, benim bunun için üç kaşık tarhanayı ıslattım. Ben az yapacağım için arkadaşlar. Ve tavuk, köy tavuğunu suyunu dondurmuştum. Onun suyundan çıkarttım bir çorbalık kadar. Bir kaşık salçam var ve bir kaşık nane, e, pul biber ve karabiber arkadaşlar. Tuz koymayacağım. Tuz et suyunda vardı arkadaşlar. Şimdi ben sizlere yapımına başlıyorum çorbamı. Bir yemek kaşığı koyduğum salçamı dibinde biraz yakacağım. Ve arkadaşlar dibinde nanesini de biraz kızartacağım. Nanesini de salçasını dibinde yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar işte ıslattığım tarhanamı ilave ediyorum. Tarhanayı da hem çok kolay bir yemek, hem vitamin deposu. Tabii kaynara çıkana kadar karıştıracağım arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi sizleri özlüyorum arkadaşlar. Dün hastaydım, yapamadım çekim. Hiç her tarafım kırılıyordu arkadaşlar. Ama böyle sanki bir şeyin eksik kalmış gibiydi. Yarın da Allah'tan bir şey olmazsa memleket yolcusuyuz. Buradan Eskişehir'e bilet aldım. Kız kardeşimin yanına gideceğim Eskişehir'e. Oradan da onlarla birlikte eşi bizi arabayla Tokat'a bırakacak arkadaşlar. Rabbim de sağlıkla gitmemizi nasip etsin. Dua edin benim için arkadaşlar. Hayırlısıyla gidip dönelim. Vallahi bu ortada yani hiç gideceğimiz yoktu. Size de anlatmıştım. Kardeşimin oğlu belediye başkanı adayı. Ve illa hala gel, hala gel, hala gel. Ne zaman geliyorsunuz? Her gün arıyor. Artık onu incitmemek için gideceğiz arkadaşlar. Çünkü o bize rahmetli abimizden emanet. Abimizi çok geç yaşta trafik kazasında kaybetmiştik. Evet, ben şimdi biraz tuz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Ve et sularımı da koyacağım. Et su derken tavuk suyu arkadaşlar. Evet. Ha, buna iki diş de sarımsak ilave edeceğim. Çünkü sarımsak yok. Kaynaya dursun, ben sarımsağını ilave edeyim. Ve tarhana çorbamızı koyduk arkadaşlar. Şöyle arkadan küçük ocağa alacağım. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıra geldi böbreklerimize. Şöyle dört tane almıştım. Ben bunun böbreklerini çıkartıp bir taşım haşlamaya koyacağım arkadaşlar. Haşlanınca o suyunu dökeceğim. Ondan sonra kızartmasını yapacağım. Bu kuzu böbreğini de benim kızım da çok seviyordu. Hep alır beraber kızartır yerdik ama işte mesafeler uzak oldu arkadaşlar. Bunu yine kendi yağıyla kızartacağım ben arkadaşlar. Şöyle küçük tencereme biraz da soğuk su koyacağım. Bir taşım kaynayacak arkadaşlar.
Gördünüz mü bilmiyorum. Böyle böbreklerin yağını çıkarttım. Tencereme aldım böbrekleri. Bunları koyacağım. Bir taşım kaynasın arkadaşlar. Diğer taraftan buna bir baş soğan, maydanoz. Değerli arkadaşlarım. Yağı da haşlasam yağlar suya çıkacak, olmayacak arkadaşlar. Böbreklerini bir taşım haşlıyorum ben. Şöyle. Şimdi bıçağımda onu küçük küçük doğrayacağım. Bu diğer iç yağ gibi falan böbreğin yağı çok ağır olmuyor arkadaşlar. Hem daha lezzet veriyor. Yağlarını böylece doğradım arkadaşlar. Bu arada bir tarhana çorbamı da yine bir karıştırayım. Buzları da tavuk suyunun eriyor. Rengi falan çok güzel olmuş. Değerli arkadaşlarım, ben bunu bir tavama alayım. Yağları.
Diğer taraftan soğanımı da böyle büyük büyük halka halka söğüşlük gibi doğrayacağım arkadaşlar. Buna soğan çok yakışıyor. Yağla birlikte soğan biraz kavrulsun arkadaşlar. Şu diğer taraftan maydanozlarımı da doğrayayım, tabağıma alayım. Malzemesini hazırlamış sayıyorum. Yine baharatlardan da sadece karabiber koyacağım arkadaşlar. Öyle güzel oluyor. Değerli arkadaşlarım, maydanozumu da hazırladım ben buraya. Şu ocağımı da kapağını kapatayım. Değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, şimdi böbreklerim iyice kaynadı. Fokur fokur. Ben onu süzgece koyacağım arkadaşlar. Şöyle de soğuk sudan da geçireyim. Böyle yapınca arkadaşlar koku falan hiçbir şey kalmıyor. Şöyle bezimi bırakayım. Bunu şeyde soğanımın yağını da büyük ocağa alayım arkadaşlar. Evet. Bunlar güzel kavruluyorlar. Tokat'ın diliyle söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra değerli arkadaşlar şu böbrekleri küçük küçük doğrayacağım bıçağımla.
Ben bir kişi olduğum için dört adet böbrek aldım arkadaşlar. Tabii bu da isteğe bağlı. Biz çocukluktan sakatat falan yiyerek büyüdüğümüz için bu tatları arıyoruz arkadaşlar. Yani bunu ben kızıma da alıştırdım. Kızım da seviyor. Oğlum steakhouse'larda çalıştığı için hep et yapıyor. Etlerinden pek arası yok. Artık yapa yapa bıkmış herhalde. Çok seviyor desem yalan olur arkadaşlar. Heh. Böbreklerimi de ilave ettim içine. Oh. Diğer taraftan maydanozumu da ilave edeceğim. Maydanoz da ayrı bir lezzet veriyor. Ve karabiber. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tatlı kaşığından biraz az mı diyelim. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum. Uzaktan görüntüsü nasıl? Şahane bir görüntüsü var. Ve şöyle böbreklerimle soğanın, e, maydanozun karışımı. Değerli arkadaşlarım, ben bu sarımsak döveceğimde de üç diş sarımsak dövdüm. Diğer türlü sarımsak aparatları var ama ben nedense bu sarımsak döveceğiyle dövünce daha lezzetli oluyor sarımsak. Yemeğe daha güzel tat veriyor arkadaşlar. Çorbamın sarımsağını da kattım. Değerli arkadaşlarım. Şimdi bu bulaşıklarımı da kaldırayım canlar. Güzel bir menü oldu. O en çok çorbayı istedim bugün arkadaşlar. Hastalığıma iyi gelir diye. Evet.
Bunu ahşapları ben bulaşık makinesine koymuyorum arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatayım. Çorbamı da ağır ağır kaynasın. Değerli arkadaşlarım, çok sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle böbrek sote <coughs> ve tarhana çorbası, Rumeli tarhanası. Bizim Tokat'ın da tarhanası var. O da daha farklı bir güzel oluyor. Bir gün de onu yapacağım arkadaşlar. Bizim tarhanamız, tarhanamız bunun gibi değil. Daha farklı. Değerli arkadaşlarım, benim videoma yorum yapıp, like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Hepinizi çok seviyorum. Çok sevgili arkadaşlarım. Dedim ya, yarın memlekete gidiyorum. Bana dua edin. Yolda giderken hayırlısıyla gidip dönelim arkadaşlar. Rabbim sizlere de hep iyi günler göstersin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.